Yaşasın, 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 yaşasın. Oley be, oley be. Yaşasın be, çekiliş bana çıktı. Laptop kazandım. Oley, artık laptopum var. Tatile gidip tatillerde de video çekebileceğim. Hemen kız bebek Sonic'e ve arkadaşlarıma bu güzel haberi vermem gerek. Hey, hey kız bebek Sonic. Aa, evde kimse yok. Oley ya, oley oley. Aşırı mutluyum. Altı kata bakayım. Hey, kimse var mı? Aa, galiba kız bebek Sonic bugün iş görüşmesine gidecekti, ona gitti. Tamam, ben de o zaman Buğra'ya haber vereyim. Hey hey Buğra, Buğra. Çekilişi kazandım. Artık aa, Buğra da yok. Tamam, o zaman Kerem komisere haber vereyim. Arkadaşlar hoş geldiniz burada. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün çok mutluyum. Çok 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 aşırı mutluyum. Çekiliş kazandım çünkü artık bir laptopum var. Ha? O neydi ya? Aa, sanki bir şey gördüm. Neyse aman hemen gideyim de Kerem komisere söyleyeyim. Hey Kerem komiser, Kerem komiser. Ay aşırı mutluyum bugün. Hey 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 hey. Kerem komiser, Kerem komiser. Aa, Kerem komiser de yok. Ya bugün herkes nereye gitti? Hey canım arkadaşlarım. Aa, yorum gelmiş. Oley be, oley be. Neslihan'dan gelmiş. altı saat önce Berca abla ne olur benim yorumum çıksın demiş. Seni hep severek izliyorum. Ya teşekkür ederim. Kız bebek Sonic'i de seviyorum. Kız bebek Sonic'i de seviyormuş. Neslihan çok teşekkür ederim. Oo, on tane de like almış. Ben de hemen kalp bıraktım gördüğünüz gibi. dört tane de yanıt var. Acaba yanıtlarda ne yazıyor? Onları da hemen gidip okumalıyım. Neslihan teşekkür ederim güzel yorumun için. Şöyle Neslihan'a da poz verelim. Hatta durun dans edeceğim. Şöyle güzel bir dans edeyim Neslihan'ın yorumunun karşısında. Nasıl bir dans etsem? E, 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 e. Bu tatlı. Evet, böyle bir dans edeyim. <laughs> Arkadaşlar eğer sizler de güzel yorumlar bırakırsanız yorumlarınız bir sonraki videoda çıkabilir ve isminiz gözükebilir. Şimdi hemen gidelim bakalım. Arkadaşlarıma haber vermem gerek. Of ya, çok aşırı mutluyum bugün. Vallahi çekilişi nasıl kazandım hiç bilmiyorum ama aşırı mutluyum. Hey hey, kolay gelsin. Kerem komiseri, erkek hayranı mı, Buğra'yı Muğra'yı kimseyi gören var mı kız büyüksünün ya da?
Hayır, yok hiç görmedik hiçbir yerde Bercacığım. Kimse yok.
Aa, ya anlamadım ki arkadaşlarım nereye gitti. Neyse bir bakınalım şöyle, belki okuldalardır. Okula gideyim canım arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Benim arkadaşlarım kayıp mı oldu? Arkadaşlarımın hiçbirisi yok. Neyse şimdi belki okuldalardır. Okula da bir bakayım son olarak. Ha, geldik. Hey Kerem komiser, Buğra, canım arkadaşlarım. Aa! Heh, bu ne? Ses yapma, ses yapma, ses yapma. Aa! Aa, İmdat!
Arkadaşlarını mı arıyorsun? Eğer onları bulmak istiyorsan onları kurtarmaya gel benimle.
Ha? Arkadaşlarım, arkadaşlarıma bir şey mi yaptın?
Arkadaşların kayıp demek.
Onlar benim elimde. Hadi gel onları kurtar.
Aa, seni pis cadı. Arkadaşlarımı rahat bırak tamam mı? Aa, tamam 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 gidiyorum. İnşallah bana zarar vermez. Aha, galiba zorla gidiyorum. Arkadaşlar umarım başıma bir şey gelmez. Galiba arkadaşlarımın kayıp olma sebebi bu pis cadı yüzünden. Ha, cadı, cadı. Ah, cadı kayboldu. Mecbur buradan gireceğim sanırım. Hey cadı. Ha, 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 cadı tamam tamam giriyorum giriyorum giriyorum. Girdim. Ha? Burası neresi? Ha, galiba yukarıda bir tane arkadaşım var. Tamam portaldan çıkmışken hop hemen burayı yapayım. Ha, buradan buraya nasıl geçeceğim? Şöyle geçsem. Ha, geçtim geçtim. Oo, of of canım acıdı ya. Of bayağı kötüymüş burası. Şunları kırabiliyor muyum? Ha, kırabiliyorum. Tamam yoksa kesin ben burada ölürüm karşıya geçerken. Ha, hadi daha hızlı daha hızlı. Hadi seni be. Heh, tamam oldu. Şimdi buradan da buraya geçiyoruz. Buradan hemen şöyle duvara tutunup. Aa direkt bunun üstünden atlayabildim. Tamam. Ee, buradan oraya nasıl geçeceğim? Hop. Aa, of, of babam ya. Her yerim acıdı. Bu ne kadar zor bir parkur ya. Her yerim acıdı. Of of of. Her yerime dikenler battı. Oy. Ah, tamam. Tamam tamam geçiyorum. Arkadaşlar lütfen destek için yorumlara yaparsın Berca abla yazmayı unutmayın. Ha? Aha! Kız bebek Sonic. Hey! Hey! Canım arkadaşım. Bekle geliyorum. Hey kız bebek Sonic iyi misin?
Ya çok yoruldum ya. İki saattir burada bekliyorum. Çıkart beni buradan.
Evet belli oluyor. Oturmuşsun zaten. Seni kim buraya nasıl koydu? Bunları kıramadın mı?
He, teşekkür ederim. Bu camlar benim elimi acıtıyordu.
Ha, içerisi galiba batan dikenli camlardan.
Evet evet. Hadi Berca çabuk diğer arkadaşlarımızı da kurtaralım.
Nasıl yani, sen haberin var mı Kerem komiserlerin falan da kaçırıldığından?
He, cadı bizi kaçırdı. Hepimizi aldı. Sonra da kayıp etti bizi.
Vay be, ben de diyorum arkadaşlarım nerede? Demek cadı sizi kaybetmiş. Gel gel beni takip et ama bak dikkat et tamam mı? Bayağı dikenli bir yer burası. Uf, her yerim acıdı ya.
Ana!
Hey! Ah, olamaz. Hayır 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 hayır. Aa, umarım kız bebek Sonic aşağı düşmemiştir.
Oh, anam anam buradayım ya. Ayağım acıdı. Oh ama yüksekmiş bu nasıl.
E, kız bebek Sonic fark etmedin mi yüksekti? Dur bakayım. Ay! Oh, <laughs> az kalsın gidiyordum ölüyordum he.
Tamam Berca abla işte geldik. Hadi gidelim bakalım. Sana pasta vereyim mi? Pasta yemişsin mi?
Aa! Ya beni niye ittiriyorsun?
Geldik. İşte bu sefer kimi kurtaracağız?
Aa, burası neresi? Yarasalar var. Ee, ne yapacağız burada anlamadım ben.
Çandık var çandık. He galiba beşe atacağız. Çiplef göğüşü beşesi.
Ha, splif. Tamam splif atacağız. Oo, kazma küre. Aa! Ya bak ya nasıl da beni aşağı düşürdü hemen.
Nasıl da düşündüm. Ee, beni düşünemezsin ki.
Hadi düşüyorsa düşüyorsa.
Bak ya bak ya nasıl kaçıyor benden. Eee sen bittin kız bebek Sonic. Bakalım bulacağım seni. Ah pardon pardon kusura bakma yarasa bey. Şöyle şuraya geçti buraya geçti. Eee. <laughs> Aa düşürdüm. <laughs> Değişti değişti kız bebek Sonic. <laughs> Ay! Ya ah ya ah ya ben niye orada bekledim ya? Ya of bu yarasalar niye geliyor?
Ne ne Ayşe'ne kartopu Ayşe'ne Ayşe'ne Ayşe'ne.
Durun bakalım şimdi şöyle gidersek kız bebek Sonic'i düşürebiliriz. He, koş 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 koş. Hayır. Ah, hayır ya düştüm.
Beni düşünemezsin ki.
Hey, sonunda geldiniz ya.
Aa kız bebek Sonic bak kim var burada?
Ben, ben düş ilk önce. Hadi beni düşüremezsin ki.
Bak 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 bak. Demek oyunu istiyorsun. O zaman oynayalım seninle. Aa, <gasps> aa, hayır. Aa, Kerem komiser. Buradan yukarıya doğru çıkılıyor. Hiç aklına gelmedi mi? Hoppala kız bebek Sonic hadi aşağı git bakalım. Aa gitmedi. Hayır <laughs> hayır hayır. Ay. <laughs> Nasıl düşüremedim ben seni ya? Durun şuraları kırarsak. Evet orada kaldın işte. Nasıl da düştün ama.
Berca abla baksana Kerem abi buraya hapsetmişler.
E biz de onu diyoruz ya zaten. Hop gel bakalım aşağı sen.
Ne, nasıl düşürdün beni ya?
<laughs> Kerem komiser buradan çıkabilirsin bak hop girdim. Buradan da hop çıktım.
Yo, bu benim aklıma gelmedi ki. Burayı kırmanız lazım çıkmam için.
Of of kız bebek Sonic şu demirleri yesene sana zahmet.
Tamam löpü löpü yedim. Şimdi bir dakika kendimi acılıyorum.
<laughs> Tamam tamam sakin ol dur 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 dur. Aa aşağısı da kız bebek Sonic'i aşağı düşürelim. Hey kız bebek Sonic dikkat et.
Lan! Ben sana yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Oh yanıyorum.
<laughs> Bana T P'lendi. Hop anam kız bebek Sonic bak dikkat et. Hayır. Hayır. Ha? Aa farklı bir yerde doğduk. İyi de ben öldüm.
Berca abla hook mu hook en sevdim en sevdim en sevdim.
Hayır ya, ben Hulk'ta hiç iyi değilim.
Aa e, şey o zaman sen burada bekle Kerem komiser. Sen bekle senin hukukunu da alayım ben. Sen kesin gelirsin.
Ya of, iyi tamam, ben burada bekliyorum sizi.
Tamam bakalım burada kim varmış. Gidelim de kurtaralım. Şöyle en üstlere atlayacağım. Şifle kendimizi çekiyoruz ve hoppala şuraya. Şimdi buraya kendimi çek. Hoppala buradan da şuraya tutunabiliyor muyuz? E iyi süpermiş bu. Buradan da buraya tutunuruz. Hop hoppala. Ha ha. Oo bana bakın bana bakın. <laughs> Buradan karşıya geçebilir miyim? <laughs> Kız Bebek gördünüz mü ne yaptı? <laughs> Ay! Oh, az kalsın düşüyordum. Hop buradan da şuraya. Evet. Şimdi şuradan. Aha tamam buraya tutunduk süper. Hoppala. Hayır hayır hayır. Of öldüm ya.
Berca abla ben ince ben ince bak nasıl uçuyorum.
Ay <laughs> ne yaptı o öyle ya? Manyak ölecek. <laughs> Ya of, öldüm diye en baştan başlıyorum arkadaşlar. Neyse ben bu hook işini sevdim, tamam. Şöyle hemen tak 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 yapa yapa gideriz şimdi buraları. Şöyle e, e, ne oldu ne oldu <laughs> ne oldu ya? Hoppala hoppala. İşte buradan da şuraya gittim mi?
Hey beni izle beni izle bak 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 bak.
<laughs> Tamam tamam izliyorum. Hop şuradan şöyle tutunalım. Buradan da şuraya tutunalım. Ne oldu be? Eyvah, ipim dolandı. Tamam buraya tutunurum. Demek ki gibi yukarıya çıksam. Of çıkamadım ya. Şöyle çıksam. Oo, oo. <laughs> Düşüyordum az kalsın. Hoppala buradan şuraya tutunduk mu? Ay ne oluyor? Tamam hop hop. Tamam çek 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 çek. Ya bu takıldı ya. Olmuyor bu. Baksanıza bozuldu mu? Bozuldu bozuldu bozuldu. Ben bir şey yapmıyorum. Çek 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 çek. Çek kendini çek kendini çek. <laughs> Oho ben yapana kadar hava aydınlandı. Sabah oldu.
Ya Berca abla alt tarafı bak böyle beni izle beni izle.
<laughs> Beni izledi de düştü. Oo, ya sen nasıl yapıyorsun öyle? Ben yapamıyorum. Tamam durun şöyle hop tutundum mu? Evet bakın şimdi beni izleyin. Hoppala. Ha? Bir dakika bir. Ay! <laughs> Yanlış yaptım yanlış yaptım yanlış yaptım. Bu sefer yapacağım. İnanıyorum. Şimdi başlıyorum bakalım. Hop. Ya bu benim hook'um mu bozuldu? Çıkamıyorum yukarıya. Bak tırmanamıyorum. Olmuyor. Bozuldu. Hook'um bozuldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Çekmiyor beni hook'um. Hayır ya yine öldüm. Tamam bu sefer gerçekten yapacağım. Bence hook'um bozulmuştu demin. Deniyorum. İşte bakın demin hook'um bozulmuş gerçekten de. Şimdi şöyle tutunalım. Hop. Geliyoruz Buğra. Gördüm seni. Sıkı tutun. Geliyor, geliyoruz, geliyoruz. Cidden geliyoruz. Ay.
Ya Berca abla hadi şöyle ya.
Tamam tamam geliyorum. Şey oldu şey. Ee, bir şey oldu. Şey arkadaşlar yazmış onlara baktım. Hemen geliyorum şimdi. Hop. Evet tutunduk. Şöyle de tutundum. Böyle de tutundum. Şimdi şuraya tutundum mu? Şuradan şöyle yürüyerek gideceğim. Bakın bakın hile yapıyorum. <laughs> Kız büyük senin haberi bile yok. Hop işte geldim buraya. Şimdi buranın yanına geldik. Aşağı nasıl gideceğiz? Şöyle yaparsam evet işte geldim. Buradan da şöyle uçalım. Buğra iyi misin? <gasps> Kız büyük senin çabuk burayı kır. Buğra'yı kurtar.
Tamam o iş bende. Çi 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 çi. Bu ne neydi bu ne neydi bu ne neydi?
Dikkat et bak alt. Hayır! Ne yaptın? Ne yaptın sen? Adamı düşürdün.
Ana dur bunu abi tutacağım ya. Ana ana bu abi tutacağım şimdi tutacağım tutacağım. Ana öldü bu abi.
Allah seni kahretmesin kız bebek Sonic. Buğra'yı kurtaramadık senin yüzünden ya. Vallahi bu nasıl, bu nasıl ekip ya? Bu nasıl ekip? Bu nasıl arkadaş?
Ya şey elim kaydı.
Ben <laughs> senin eline. Neyse Buğra'yı kurtaramadık. Yapacak bir şey yok. O zaman gel kız bebek Sonic, artık Buğra'yı kurtarmış gibi şuradan şöyle çıkalım.
Yavaştan gidelim artık. Belki burada bizim gibi doğar şu başlangıçta. Bir bakalım, şansımızı deneyelim. Şöyle hemencik şuraları şöyle hop tutuna tutuna gideceğim. Aa, eyvah, şöyle çekeceğim kendimi. Çiça çiça çiça. Ben bu Hulk işini çok sevdim ya. Bakın bakın hoppala. Şimdi buradayım. Şimdi ise şuradayım. Hoppala. Nasıl ama nasıl tırmanıyorum. Şimdi ise şu karşıdayım. Çiça çiça çiça. Şimdi şurayı tutunacağım. Hoppala. Hop hop. Yaşasın be. Arkadaşlarımı artık buldum. Arkadaşlarım artık benim yanımda. Şuradan da şuraya tutunduk mu? Buradan da çiça buraya geliriz. Gelemedik. Geldik ve portaldan gidiyorum gidiyorum. Ah be, geldik. Ama bir dakika, burası bizim köyümüz değil ki.
Çiça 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 çiça.
Yo burası neresi? Yanlış geldik galiba.
Ee, evet sanırım biraz yanlış gelmişiz. Hey, merhaba köylüler. Burası neresi?
Merhabalar, burası Almanya.
Almanya mı? Al Almanya. Biz Almanya'ya mı geldik?
Ana biz yanlışlıkla ülke değiştirmişiz.
Ee, ne yapacağız burada?
İmdat, yardım edin.
Ne? O ne be?
Ne? Nereden geldi o ses? Buradan geldi sanki.
Yahu saçma ama buradan gelmedi, buradan geldi.
İmdat, yardım edin artık. <laughs> Ana Berca şu polis içeride.
Ne? Aslı polis mi? Aslı polisin burada ne işi var? Aslı polis. Aa, gerçekten Aslı polis.
Ay yeter artık, çok bunaldım bu evde, çıkamıyorum, kaç gündür bu evdeyim ya. Yeter ya, çıkarın beni.
Aslı polis dur dur. Kız Beksin çabuk çabuk, hadi bu iş sende, kır şuraları.
He, e, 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 Berca abla olmuyor.
Nasıl olmuyor? Kemir bir şeyler yap.
E, Hulk'la kurtaracağım bir dakika. Ayşe polis ablacığım gel bakalım.
Yahu Hulk'la nasıl kurtaracağım? Heh, kır kır kır, aferin aferin, çatıyı kır. Evet evet evet, kır bakalım, kır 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 kır. <laughs> Ya ya içeriye sokacaktım kız Beksin. <laughs> Ne? Bir bak bakayım Aslı polisi orada mı? Heh, şöyle bir bak. <laughs> Oh be, kurtuldum kız Beksin'den de. Oh vallahi başımı ağrıttı. Vır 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 <laughs> konuşup duruyor. Aslı polisi kız Beksin'i de bırakalım. Ee, Kerem komiser hadi gidelim.
Ha, gidiyor muyuz? Ee, bulabildik mi evin yolunu?
Bulduk bulduk, merak etme. Sen beni takip et sadece. Ha? Eee şey.
Sen var ya Berca abla. Demek var ya sen. Sen niye bizi oraya kilitledin?
Hiç. Ben şakası yapmıştım. Hadi gidelim o zaman hazırsanız.
Sen var ya sen. Ben sen şimdi bombe.
Hayır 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 arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Yanlış çıkan videoları tıklamayı, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kocaman öpüyorum sizleri. <laughs> Hulk savaşı mı yapacağız? Dur bekle. Sen şimdi görürsün o zaman. Hop al bakalım sana Hulk. Al bakalım sana Hulk. Al sana al sana al sana.
Çiça çiça çiça. Ay sana hook, sana bombe.
Hayır aa, patlamak istemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz. Bay bay.